Şunu söyleyeyim, e, bu konuda <clears throat> başkanımızla, yönetim kurulumuzla e, hemfikiriz zaten. Ve çok ciddi çaba sarf ettik, bunu söyleyeyim. Yani <clears throat> çok isimler geldi geçti. Hala daha devam ediyor. İzlemeye devam ediyoruz. Ee, insanların özellikle başkanın isteği ve arzusunu, çabasını görüyorum. Çünkü birebir yaşıyorum ben. Ee, bu konuda fakat mevcut yaşanan şeyleri siz bilmiyorsunuz. Ee, bunu söylediğimizde de e, pek anlaşılmıyor. Ama şu an piyasa çok e, net değil, karışık. E, hemen hemen on on beş oyuncu diyebilirim. Bakın on on beş oyuncu da, çok özür dilerim, tarifim belki e, yanlış olacak. <clears throat> bir lira edecek oyuncu on on beş lira istiyor bizden. Bizim çöpe atacak paramız yok. Biz gerçekçi olmak zorundayız. Ve alabileceğimizi alıyoruz. Ee, şöyle de düşünülmesin. Evet, kattığımız oyuncularda da bu herkesin hemfikir, hemfikir bu konuda. Kattığımız oyuncularda da <clears throat> çok daha iyilerine talip olduk ama dediğim o süreçler yaşandı. Biz de şaşırdık. Biz o paraları veremeyiz. Vermemeliyiz de.